Tamam oğlum siz de üzmeyin lan bu kadar kendinizi. Diyeceğim de gönül yarası bu. Ovalamakla geçmez ki.
Doğru diyorsun reis. Bizim çaremiz belli. Gökhan, beni bir çaldırsana.
Çare gelmez ağlamaktan, ayrılık hep tırnaktan.
Reis şut hangisiydi ya?
Oğlum sen sabahtan beri şutun hangisi olduğunu bilmeden mi oynuyorsun benimle?
Yok ben sen biliyor musun diye sordum. Çünkü skor on iki sıfır oldu da.
Bir şey diyeceğim. İnsan mısın lan sen?
İnsanım abi ben ya, Allah Allah. Lütfen, lütfen ama.
Ben güvenmiyorum, şüphelerim var. Bana gerçek hayattan olduğunu kanıtlayacaksın, kanıtla.
Geç arka odaya kanıtlayayım abi istersen. Benim hanımı gördün mü?
Nasıl ya?
Baba, annem vefat etti ya.
Ne? Vefat mı etti?
On yıl önce vefat etti baba.
Deme ya.
Gitti gitti.
Ver müziği.
Hadi oyna. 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 Oyna.
Furkan, bu hem Ayşegül'le hem senle bir al gülüm ver gülüm, sen de anla artık ama yani.
Ne? O yılan sen misin?
Aa! Ya kızım ben nereden bileyim senin ne şey olduğunu, Allah Allah.
Sen ne sinsiymişsin be Ayşegül. Ha ne sinsiymişsin bir de bak bak. Bak saçlara başlara maşalar yaptım süslere bak. Kusura bakma ama mala dönmüşsün.
Ay canım dur başka tarafa döneyim o zaman.
Hold up. Hey, for my niggas who be thinking we soft.
Sandalye.
Biber.
Sandalye otururuz.
Biber biber.
Lan ne biber? Bibere oturuyor musun? Bibere oturuyor musun sen? Sandalye diyorum ya.
Tamam.
Değiştir moruk, değiştir.
Top.
Top.
Biber.
Aşkım, top.
Ha, dolmalık biber.
Ya bunun biberle ne alıp veremediği var. Sen geri zekalısın. Aptalsın. Yüzüme hala avel avel bakıyorsun ya. Böyle yapıyorum bana biber diyor ya. Bu mal hep bunu yapıyor.
Tamam.
Böyle yapıyorum biber diyor.
Kapattım.
Bunun neresi biber ya?
Bitti.
Ozan duyuyorum.
Ya hocam güzel konuşuyorsunuz da. Yani şimdi siz de futboldan hiç anlamıyorsunuz yani hocam ya. Ayrıca teknik direktör olmak için önce futbolcu olmak lazım.
Allah Allah, jokey olmak için de önce at mı olmak lazım mal?
Ben de size bir itirafta bulunayım ya. Rıfat.
Evet dayı.
Senin çok beğendiğin bir tane kız vardı ya.
Evet.
İşte ben ona...
Yok ama.
Nasıl senin de benim arabam ya?
Ya bu senin araban değil mi? Bak. Bak. Öncesi sonrası.
Anam benim arabam. Arabama ne olmuş benim arabam?
Dur dur sen ilk halini gör bak. Aa.
Ulan bu ne? Eren. Arabamızı ne hale getirmişler oğlum arabamızı. Aa. Nasıl oldu bu?
Ya zaten oğlun getirdi arabayı bana. Yapar mısın dedi. Ben de tamam yaparım dedim. Bugüne yetiştirebilir misin? Yetiştiririm dedim. Yetiştiremedim. Yarına yetişir ama. O yüzden geldim ben de.
Baba.
Ee, İsmail, cana geleceğine mala gelsin.
Mala bir şey olmamış. Mal burada duruyor.
Ne iş yaptığımı söyledim mi?
Ee, yo.
Hayatım zaten ne iş yaptığımı öğrenince beni kovacak. Ben gideyim ya.
Hayatım sen alnının teriyle paranı kazanıyorsun ya, niye kovsunlar?
Hayatım erotik shop işletiyorum ben. Erotik shop.
Ee, ne üzerine oğlum dükkan?
Nalburum ben. Nalburum. Ali abi.
Nereden tanışıyorsunuz oğlum?
Ne- nereden tanışacağız? Şeyden tanışıyoruz baba biz. Benim dükkana gelmiştin yani.
Yok artık Mete.
Abi ben senin dükkana niye geleyim? Oğlum geldin dübel falan aldın yani. Lan onun adı dübel miydi?
Bana bana gel, kaçma güzel. Biri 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 var. Yüreğimin içinde yeri yeri var.
Ya yeter bunu artık bir bırakın. Ben senin gölgende yaşamak zorunda mıyım baba? Ya senin gölgende yaşamak zorunda mıyım abi?
Hah, doğru söyledin kız. Ben senin gölgende yaşamak zorunda mıyım abi?
Bunun gölgesinden ne olacak ya?